Merhabalar. Bugün yayında değiliz. Artık e, kısa kısa da olsa YouTube'a videolar çekeceğiz. Bugün mesela G T A'nın bir görevini yapıp YouTube'a yükleyeceğim. İlk kez yapıyorum. Biraz acemilik çekebilirim. Yayın dışında da bazen bu tarz videolar yapmayı düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi oyuna geçiş yapalım. Başka... Evet. Şu an mesela bu Franklin'in ofisindeyiz. Buraya giriş yapacağız. Benim aracım da iyiymiş ha. Buraya giriş yapıp bir görevini yerine getireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Normalde yayın yapıyorum böyle kayıt şeklinde. İlk kez yaptığım için biraz acemilik olabilir. İdare edin. Gittikçe daha da güzel videolar yüklemeye çalışacağız yani. Umarım başarılı oluruz. Mesela burası bizim ofis. Şimdi geliyoruz buraya. Buradan e, tüm görevleri yaparsan bir milyon dolar alıyorsun. Say, şimdi bir de C E O olman lazım. Buradan C E O oluyorsun. C E O olduktan sonra oturabiliyorsun o koltuğa. Şöyle geçiş yapıyoruz. Bu biliyorsunuz G T A'nın en son güncellemesinde gelen bölüm oluyor işte. Bir tekrar giriş yapıyoruz. Hı hı. Şimdi burası önemli. Şunlar çok önemli değil. Şunlar e, işte elli bin dolar falan veriyor da bir işe yaramıyor. Önemli olan şu V I P. V I P olanlar. V I P olanı ilk baştakini seçiyoruz. Confirm diyoruz. Sonra buradaki Night Club var. üç tane sırayla açılıyor. Bunları tek tek yap- yapacağız. Şimdi buna başlayalım. Mesela evet, şu an başladı. Şimdi gideceğiz. Ben biraz acele de edeceğim. Tabii oraya buraya çarpa çarpa giderim artık. Ama biraz acele ediyorum bu konularda.
Looking good.
Gidip bir an önce o görevi yerine getireceğiz. Çok bakayım.
Benim R P'deki karakterimle aynı oluyor fark ettiyseniz. Beni bilenler, izleyenler. Bilerek aynısını yapmışım ama şu an G T A Online'dayız. G T A Online'ın görevini yapacağız. Bak Franklin aradı.
Hey, so who's ready to go see some triad?
Nereye gidiyor şimdi bu?
They opened up a new club in town, but that shit probably a front. I don't give a fuck about that. What I do give a fuck about is that we know a copy of Dre's phone was in there not too long ago. Now let's go take a look around, see what the fuck we can find.
Okay, who's up for some good news?
Shit, what's up?
According to their records, the club owners had C C T V installed a while back. We can just check the footage at the time when we know the phone was on site and see who was there.
Şimdi buraya geliyoruz.
<laughs> Sound like a plan to me.
Ben bilerek bunu da seçtim ki hızlı gidelim, hemen halledelim yani.
But this system is an antique. It's not even online, so we'll need the actual security tape from their office.
Çok süre almasın. Neredeymiş bu?
<laughs> Shit, I thought this was gonna be difficult.
Böyle bir buradaymış.
Have I told you you got the sexiest voice in town? I mean that in a totally heterosexual way.
İçeri girelim. Burada e, kendim yaptığım bir silah var. Yani değiştirdim tabii. Yani şu mesela. Şöyle size göstereyim. Gayet iyidir. Biraz uzaklaşabilsem göstereceğim de. Şöyle bir göstereyim. Buradan da gözükmüyor. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Şöyle göstersek. Evet. Bunun ekipmanlarını falan değiştirdim işte. O yüzden daha iyi oldu. Şimdi de deneyeceğiz. Mesela direkt sıkıyorum. Öldü.
你真可悲！你们一起去死吧！
Ee, hiç headshot'la uğraşmayacağım. Sadece amacım burayı tamamlamak. O yüzden hızlı hızlı davranacağım. Bu da gitti. Bir de burada var.
他中枪了，
Ben bilerek değiştiriyorum. Oysa hala var ama dolu olsun. Bu şekil. Bak buradaydı sanırım.
小心！你这狗娘养的！你们全部都得死！
Üf. Fena sıktı. Gördüm.
小心呐！后退！
Buradaymış da.
Öldüler mi emin değilim. Kimse yok.
Now you die！
Aniden karşıma çıkacak.
Fuck you！
Devam et.
准备好了吗？我来啦！
Bak. Biri şuradan sıktı herhalde.
你个滚蛋！
Evet.
去死吧！随便想移动
Şu pompalılar var ya, çok fena can götürüyor.
舔我的屁眼吧！
快点找掩护！快进枪了！他妈的！
Tamam.
他妈的！
Başka var mı? Bu da öldü. Buradaki ekipmanı alıp çıkacağız.
你这狗娘养的！
Al bakayım. Al. Tamamdır.
舔我的屁眼吧！
Bu da gitti. Şimdi buradan çıkış sağlamamız lazım. Tabi güvenli bir şekilde.
我要杀了你们！他妈的！
Şurada da birileri var diye. Çünkü sonradan arkandan saldırıyor. Arkadan sıkıyor işte.
Motherfucker！你这 狗娘养的！
Biliyorum burada. Direkt tarıyorum adamları. Hiç uğraşamam. O da gitti. Bilerek yapıyorum. Yoksa görev baştan başlayacak. O, o yüzden direkt sıkıyorum. Yani alanı temizleyip kaçıyoruz. O kadar. İyi, güzel. Bak. Bu da bitti. Şimdi burada da saldıracak olanlar var ama hiç uğraşmayacağım. Bak sıktı, sıktı. Kaç, kaç. Nitro. Şöyle de bir kaç. Kurtulduk. Böyle size şöyle göstereyim. İyi ama delik deşik olmuşuz, o ayrı mesele. Bir de bu. Evet. Mesela şimdilik böyle bir görevini yapalım. Sonra başka zamanda başka bir görevini yapalım.
Hey, very nice.
Eğer beğenirseniz devamını getiririz. Yoksa da başka bir şeyler yaparız artık. Bakacağım. Tamam, gördüğünüz gibi delik deşik olduk. Maşallah. Bayağı fena sıkmışlar. Mesela bu kayıt bu kadar olsun. Yeterlidir. Ee, YouTube'dan da abone olmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.